Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ve berekatuhu.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Bu evde yaşıyorsunuz.
Esertepe, Yayla Mahallesi.
Yayla Mahallesi. İki çocuk var.
İki tane kız.
Allah bağışlasın.
Bir tane sekiz yaş yaşında, bir tane altı yaşında.
Allah bağışlasın yavrularınızı inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evin durumunu görüyorsunuz. Burası koridor, giriş, lobi, bir yatak odası var.
Kabaca ev, bir oda bir salon, mutfak beraber.
Oraya açmıyoruz.
Burada oda yok.
Ayakkabılık.
Evet.
Burası apartmanın e, iki kat alt katı. Banyo. Duvarları görüyorsunuz. Rutubet var, nem var. Ev tamamen harabe şeklinde. Nefes alacak bir durumu yok. İçeri doğru geçiyoruz. Böyle kendi evlerimize bakarken burayı da bir e, muhasebesini yaparsak çok iyi olur.
Hı.
Tamamen kötü vaziyette. Burası hem salon hem odamız.
Evet.
Ev rutubet. Bir cam koymuşlar ama arka tarafı yok. Uygun değil. İki tane yavrumuz yaşıyor anneyle beraber. Onlara inşallah destek olmak lazım.
Silin.